Ah İnanna, adını anmadığım her gün bana yas. Sesini duymadığım her an işkence. Gözlerine bakmadığım her saniye bir felaket. Güzelim Mayıs akşamlarında ruhumuzu canlandıran o tazelik. Yeni açmış papatyaların yüreğimizi okşayan o enfes kokusu. Güneşin doğuşunu özlemle bekleyen minik serçelerin o senfonisi. Bunların hepsini ilkbahar tanrıları sana armağan etti. Karşılığındaysa tek istedikleri küçük bir gülümseme. Uzayda süzülen tüm yıldızlardan daha parlak, yeryüzünde umutla açan tüm çiçeklerden daha renkli olan gülümseyişini, tek düze güzellere bakmaktan dolayı çürümüş gözleriyle bir kez olsun görmek istiyorlar. Tanrıçalar tanrıçası İnanna, tüm evren senin gülümsemeni görenlerin ölümsüzlüğe eriştiğini biliyor. Bu ilkbahar tanrılarını gülüşünle onurlandır öyleyse. Yaşasın onlar da sonsuza kadar senin aşkınla.